Somali. Somali, yirmi yıllık iç savaşın ardından hala istikrara kavuşamayan bir ülke. Dünyanın en tehlikeli toprak parçalarından biri olarak kabul edilen ülkede hükümetin kontrol sağlayamadığı bölgelerin neredeyse dörtte üçü isyancı grupların hakimiyeti altında. Kuzeybatısında Cibuti, güneybatısında Kenya, kuzeyinde Aden Körfezi ve Yemen ile doğusunda Hint Okyanusu, batısında ise Etiyopya bulunuyor. Kişi başına gayri safi yurt içi hasılanın altı yüz dolar olduğu Somali, Birleşmiş Milletler'in iki bin on bir verilerine göre bu alanda yüz doksan iki ülke arasında yüz yetmiş dördüncü sırada yer alıyor. Somali'nin iki bin on rakamlarına göre ekonomik büyüme oranı yüzde iki nokta altı. Ekonomisinin yüzde altmışını tarım, yüzde yedisini endüstri ve yüzde otuz ikisini hizmet sektörü oluşturuyor. Ülkedeki uranyum, doğalgaz, demir, bakır, boksit ve kalay yataklarının çoğu henüz işlenmemiş durumda. Somali petrol açısından zengin bir ülke. Ancak petrol yatakları işlenemediği için bunun ülke ekonomisine bir etkisi yok. İç savaşın ardından ülkeyi terk eden büyük petrol şirketleri güvenlik ortamı sağlanamadığı için ülkeye geri dönme konusunda isteksiz. iki bin on üçün son aylarında Mogadişu yönetimi bu şirketleri geri dönmeleri yolunda ikna etmeye çalışsa da bu girişimlerden henüz bir sonuç alınamadı. Yakın tarihi. Britanya Somalisi ve İtalyan Somalisi'nin bin dokuz yüz altmışta birleşmesi ile kurulan Bağımsız Somali Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz altmış dokuz yılında iktidarı Muhammed Siat Barre ele geçirdi ve Sosyalist Somali Demokratik Cumhuriyeti'ni kurdu. bin dokuz yüz yetmiş yedide Etiyopya'nın Ogaden bölgesini Sovyet silahlarıyla işgal etmeye kalkan Somali, bin dokuz yüz yetmiş yedide Etiyopya'nın Ogaden bölgesini Sovyet silahlarıyla işgal etmeye kalkan Somali, Sovyetler Birliği ve Küba'nın Etiyopya'yı desteklemesiyle başarısız oldu. bin dokuz yüz doksan bir yılında ülkedeki farklı kabile ve aşiretler arasında mücadele başladı. Barre'nin devrilmesiyle ülke iç savaşa girdi. iki bin yılında klan büyüklerinden saygı gören bir isim olan Abdülkasım Salat Hasan, farklı milis grupları birleştirmek amacıyla hükümet başkanı olarak atandı. Ancak bu girişim başarısızlıkla sonuçlandı. yirmi yıl süren istikrarsızlık. Somali'de bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana ülkenin tamamını kontrol eden etkin bir hükümet kurulamadı. iki bin dörtte Kenya'da yapılan görüşmelerle farklı gruplar arasında imzalanan bir anlaşmayla yeni bir parlamento kuruldu.
Ancak iki bin altıda hükümetin otoritesini paylaşmaya başlayan isyancılar güneyin büyük kısmında kontrolü ele geçirdi. iki bin altının sonlarında ise geçiş hükümetine bağlı birlikler Etiyopya ordusunun da yardımıyla ülkede yeniden kontrol sağlamayı başardı. Ancak hükümetin bu üstünlüğü uzun sürmedi. iki bin sekizde Eş Şebab başta olmak üzere İslamcı gruplar ülkenin güneyinde kontrolü yeniden ele geçirdi. Etiyopya birliklerinin Ocak iki bin dokuzda geri çekilmesiyle birlikte stratejik kentlerden biri olan Baidoa'yı ele geçirdi. Somali parlamentosu Ocak iki bin dokuz sonunda komşu Cibuti'de bir araya geldi. Parlamentoya muhalif Somali'yi Yeniden Özgürleştirme İttifakı'nda yeni yüz kırk dokuz üye katıldı. Parlamento, Federal Geçiş Hükümeti'nin süresini de iki yıl daha uzattı. Yeni başkan olarak da eski isyancılardan ılımlı İslamcı Şeyh Şerif Ahmed seçildi. Ancak askeri gücü gittikçe zayıflayan hükümet Mayıs iki bin dokuzda İslamcı gruplar tarafından bozguna uğratıldı. Bu gruplar başkent Mogadişu'ya saldırdı. İçlerinde en güçlüsü olan Eş Şebab, Ekim iki bin dokuzda rakibi Hizbul İslam'ı liman kenti Kismayo'dan attı. Örgüt Ağustos iki bin on birde başkent Mogadişu'dan taktiksel olarak çekildiğini açıkladı. Yardım örgütlerine yasak. Somali'de isyancılar ülkenin yaklaşık yüzde seksen beşini kontrol ediyor. Yaklaşık yirmi yıldır süren iç savaş ülkeyi dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri haline getirdi. Komşu ülkelerin orduları da Şebab ile mücadele etmeye çalışıyor. Kenya ordu birlikleri Ekim iki bin on birde güneyden Somali topraklarına girerek Eş-Şebab'a karşı operasyon başlatmış. Etiyopya ordu birlikleri ise Kasım ayında güney ve batıdan ülkeye girerek operasyon yürütmüştü. Afrika Birliği'nin ise Somali'de Batı destekli zayıf hükümeti desteklemek amacıyla on bin kadar askeri bulunuyor. Ülkede uzun süren otorite boşluğu, korsanların uluslararası denizcilik alanında büyük bir tehdit oluşturmasına neden oldu. Eş Şebab, Kasım iki bin on birde Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası yardım kuruluşlarına ait kurumların ofislerine saldırarak on altı kurumun merkezlerini kapatmasını istemişti. Ancak aralarında Uluslararası Kızıl Haç Örgütü ve sınır tanımayan doktorların aralarında bulunduğu çok az sayıda yardım kuruluşu Somali'deki faaliyetleri sürdürmüştü. Eş Şebab son olarak Ocak iki bin on iki sonunda Uluslararası Kızıl Haç Komitesi'nden ülkedeki acil yardım operasyonlarını sona erdirmesini istemişti. Silahlı grup yaptığı açıklamada Kızıl Haç Komitesi'nin kontratını tamamen sona erdirdiğini belirtmiş, organizasyonun gıda yardımlarının zamanı geçmiş olduğunu öne sürmüştü. Eş Şebab'ın kontrol altında tuttuğu güney ve merkez bölgeleri Birleşmiş Milletler'e göre dünyanın önde gelen kriz bölgelerinden. Somali iki bin on birde altmış yılın en büyük kuraklığıyla baş etmek zorunda kaldı. On binlerce kişi Kenya ve Etiyopya'ya kaçarken milyonlarca kişi kıtlıktan etkilendi.